Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, lütfen videonun tamamını izleyin. Atlamadan dikkatli bir şekilde sistemleri, kazanç sistemlerini anlayın. Ve arkadaşlar lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Çok büyük rekorlar kırıyoruz. Çok güzel kazançlar sağlıyoruz. E, paylaşımların devamı için lütfen buna da uyun. E, kasa kontrol yöntemini her zaman anlatmaya devam ediyorum. Kayıpsız kazanç sistemi olan kasa kontrol bütün artık biliyorsunuz ki sistemlerde uyguluyoruz. Bu süreçte de zaten biliyorsunuz ki en son on beş günü olacak eklediğimiz sıfır beş alt gol sistemi de gayet güzel, ekstra olarak daha yüksek kazanç sağlamış oluyor arkadaşlar. Şimdi özellikle birkaç gün paylaşım yapamadım arkadaşlar. Onunla da kısa video olarak sizlere attım. Onun dışında birkaç tane yine bazı arkadaşlar yorum yapmış. Paylaşım yaptığımız gün işte çok kazanç sağlandı, parayı buldunuz, paylaşım yapmıyorsunuz vesaire gibi şeyler yazmış. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Topluluk bölümünden kazançları, çılgın oran kazançlarını ve diğer kazançları da elimden geldiği kadar paylaşım yapıyorum. Bunun dışında açıklama kısmında biliyorsunuz ki genel bilgilendirme de var. Oradan da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşımız böyle bir şey yazmış. Biz ilk defa yüksek kazanç sağlamıyoruz. Devamlı biz yüksek kazanç sağlıyoruz. Tüm kazanç sistemlerinde önemli olan istikrar ve devamlı kazanç sağlamaktır. Ve, e, ve her zaman şunu söylüyorum. Ömür boyu yüksek oynayıp da yüksek kazanç sağlayan, bırakın onu, atıyorum bir milyon T L'si var. O bir milyon T L'yi bir buçuk milyon veya iki milyon bile yapamıyorlar arkadaşlar. Ki biz e, yani çok büyük kazançlar sağlıyoruz. Zaten olasılık kombinasyon sisteminde de biliyorsunuz ki beş paylaşımda dört tanesinde bir milyon kazancı geçti. Onun dışında da katlama üyeliği tahminleri atıyorum size. Çılgın orandan da attım. Onlar da geldi biliyorsunuz ki. E, o tahminlerde de aynı şekilde yüksek kazanç sağladı. Kazanç sistemleri her zaman için bu şekilde kazanç sağlatıyor. Önemli olan da yüksek kazançtır. Şimdi biliyorsunuz ki zaten kazanç sistemlerinde sizler nasıl bunu söyleyeyim? Geçmişte de aynı şeyleri söyledim. Tekrar edeyim size yine, çünkü yeni gelenler sistemi yine bilmiyor.
Şimdi belirli bir kasanız var. Bu belirli kasayı hiçbir şekilde yükseltme ihtimaliniz yoktur arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yüzde elli şansınız var. Ya yapacaksınız ya yapamayacaksınız. E, her zaman içinde zaten yapamıyorsunuz. Çünkü iddiada da artık e, çok farklı e, sistem değişiklikleri gerçekleşiyor. Bu değişiklikler işte offside'a bağlı olarak iptal e, goller ve bunun dışında da sağlayıcı ile alakalı. Şimdi bazı maçlarda artık e, sağlayıcıyı kapatıyorlar arkadaşlar. İzlediğiniz maç o maç mı bile belli değil. E, bu yapılan sağlayıcıyla yapay zekalı bir sistem bu. E, gör, görünen maç o maç değil. Örneğin iki tane e, Arap Ligi'nde maç vardı. Bu maçların ilk yarıları canlıda vardı. İkinci yarıları yoktu. İki e, maçta iki sıfırdı ve iki sıfır olan iki maçta ikinci yarıları canlıyı açmadılar ve o şekilde maçlar bitti. Şimdi bu maçları arkadaşlar e, genel sağlayıcı var. Yani genel sağlayıcı dediğim bütün dünyanın e, bu sağlayıcıdan aldığı bir yer var. E, Veri sağlayıcı firması oradan o maçın verisini kapattığı anda sağlayıcıdan gol e, saati devam eder ama gol bahisi oraya işlemez. Yani sıfır sıfır biter. sıfır sıfır bittikten sonra onu o şekilde ayarlayıp sağlayıcıyı e, tekrar açtıklarında sıfır sıfır haneye yazılır. Yani bu da e, yani genel olarak bunu da artık yapıyorlar. Buna çok dikkat edin. E, bilmi, yani bilinmeyen e, ligleri de oynamak artık doğru değil. İkinci lig, hadi ikinci lig, üçüncü lig tamam ama ondan daha sıkıntılı liglere de hiç girmemek lazım. E, yapacakları varsa her türlü yapıyorlar. Onun dışında zaten biliyorsunuz ki gol iptalleri, işte bir bakıyorsunuz yani her zaman penaltıyı atmış takım iki tane penaltı birden kaçırıyor. Yani bunlar arkadaşlar her şey bir plan. Çünkü iddaa biliyorsunuz ki yeni sisteme geçecek. otuzar dakika olacak artık. otuzar dakika olduğun zaman da iki buçuklar tamamen kalkacak. üç buçuk olarak gol sistemi başlayacak. İşte bir buçuğun bir anlamı kalmayacak. iki buçuk, iki buçukta artık ne kadar oran verirler onu da bilmiyoruz. Ee, daha çok gol olması için yaptıkları bir sistem olacak. Bakalım yeni sistemde bunu da net olarak göreceğiz. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar yine aynı şekilde kampanya süreci devam ediyor. Kampanya sürecinde arkadaşlar kale tahminini e, ne yaptık arkadaşlar? iki bin beş yüz T L ilk hafta e, kampanyalı olarak arkadaşlar. İkinci haftada e, dört bin T L'den e, devam ediyorsunuz. Haftalık olarak kale tahmini iki bin beş yüz T L kampanyalı olarak. Onun dışında arkadaşlar katlama üyeliği. Katlama üyeliği arkadaşlar ilk hafta dört bin T L, ikinci hafta normal fiyatı on bin T L'den devam ediyor.
Aynı şekilde haftalık olarak katlama üyeliği nedir arkadaşlar? Sizlerle de zaten ilk yarı bir buçuk ve ilk yarı iki buçuk, işte iki buçuk, üç buçuk bunları da zaten sizlere paylaştık. Kazanç sağladı. Bunlarla alakalı da zaten biliyorsunuz ki o gün kazancı nasıl sistem işliyor? O gün kazancı ertesi güne basıyorsunuz. Tavsiyemiz beş yüz T L'den veya bin T L'den iki tercih oynanıyor. Atıyorum iki buçuk üstü, üç buçuk üstü oynuyorsunuz. O iki buçuk üstü, üç buçuk üstü kazananı ertesi gün komple ikinciye basıyorsunuz. Aynı yükseğe yükseğe, az azı oran olarak. Aynı şekilde iki günlük ortalama e, bir atıyorum beş yüz T L'ye beş bin üzeri kazanç oluyor. bin T L'yi de on bini geçiyor sadece iki katlamada. Yani verdiğiniz fiyat ilk günden e, kurtarıyor. Yani ilk günü bile şey yapmıyor. E, ilk günden daha fazla kazanç sağlıyorsunuz üyelikten. Bunun dışında bugün sizlere de paylaşacağım e, olasılık kombinasyon sistemi. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi farklı bir sistem arkadaşlar. Olasılık kombinasyon sistemi nedir? Olasılık kombinasyon sistemi belirli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Olasılık kombinasyon sisteminde de on iki kupon arkadaşlar. Üçlü kombinasyonda dörtlü de on üç kupon çıkıyor. Bunları size e, şey gönderiyoruz. Kayıtlı olarak veya oynanmış şekilde gönderiyoruz. Siz tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz e, kuponlara. Herhangi bir şeyle uğraşmıyorsunuz hiçbir şekilde. E, bu hazır kuponlar e, günlük olarak işte biz her zaman söylüyoruz. E, hiçbir şekilde siteye bile girmeyin oynadıktan sonra. Her girdiğinizde kaybedersiniz. Bu nedenle hiç gerek yok. Düzenli şekilde bu sisteme uyarak söylediğimi gerçekleştirerek düzenli kayıpsız şekilde kazanç sağlıyorsunuz. Olasılık kombinasyon sistemi de arkadaşlar başlangıç beş bin T L, ilk kazançtan da beş bin T L şeklinde haftalık on bin T L ilk hafta, ikinci haftada on beş bin T L'den devam ediyor kampanyalı olarak. Son olarak arkadaşlar olasılık kombinasyonun dışında çılgın oran var biliyorsunuz ki çılgın oran seviye iki, e, or, e, şeyde de topluluk bölümünde de var arkadaşlar kazançları. Çılgın oran şu anda zaten inanılmaz güzel gidiyor. E, çılgın oran seviye iki e, de fiyatı başlangıç on iki bin beş yüz T L, aynı gün kazançtan da on iki bin beş yüz T L şeklinde e, çılgın orandan da bu şekilde kampanya olarak yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan ve arka planda da aynı şekilde e, sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Sisteme dahil oluyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar lütfen rahatsız etmeyin. Her zaman bunu söylüyorum. O an üye olacaksanız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Şimdi E, bunun dışında e, kazanç sistemlerinle alakalı e, şunu söyleyebilirim. Şimdi kazanç sistemlerinle alakalı e, bazı arkadaşlar işte katlama üyeliğinin ilk haftası neden ikinci hafta seviye işte ikiden bire geçiyor vesaire. Arkadaşlar çoğu kişi şimdi kampanyaya yararlanıyor. Sonuç itibariyle on bin T L'lik üyeyi ben dört bin T L'den veriyorum kampanya olarak. Bir gün öncesinden zaten bilgilendirme yapılıyor. Eğer devam ediyorsa ediyor. Etmezse zaten bir daha hiçbir şekilde o kişiye ben üyelik vermiyorum. Yani öyle bir şey yok. Bir hafta boyunca kazan, kazanıyor. Ben onun e, her zaman burada söylüyorum. Bir, herkes düzene girsin diye ben bu kazanç sistemlerini kurdum. Düzenli bir şekilde devam edin diye. Haftalık ben oynayayım, ondan sonra işte daha büyükle gireceğim. Böyle bir şey yok. Yani girmek istiyorsan o zaman e, normal fiyattan e, alacaksın, devam edeceksin. Hem kampanyaya yararlanıyorsun hem de devam etmiyorsun kazandığın halde. Yani bu yanlış bir şey. Ben bu, bu sistemleri düzenli bir şekilde devam etmek için e, yaptım. Bu nedenle de arkadaşlar her zaman için söylüyorum. E, ilk hafta kazanç sağladığınızda bir, e, bir gün kala sizlere bilgilendirme yapılıyor. Kazanç sistemlerini haftalık veya aylık olarak aynı şekilde devam ediyorsunuz. E, zaten sistemleri biliyorsunuz, ne kadar kazanç sağlıyoruz. Her şey gözünüzün önünde görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu da e, cevaplamak istedim. Şimdi arkadaşlar e, bugünle alakalı olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var. Toplamda sekiz tane tahmin. E, kısaca sekiz ile on iki e, tahminle alakalı e, olasılık kombinasyon sistemi yapılıyor. Yani sekiz ile on iki maç arası arkadaşlar. Şimdi bu sistem e, ortalama arkadaşlar bahsettiğim gibi üyelerin tahminleri buranın tahminlerinle alakası yoktur. Üyelerin tahminleri daha yüksek seçimlidir ve e, üyelerin tahminleri yüzdesel olarak daha yüksek kazanacağı, daha yüksek gözüyle bakılan tahminlerden daha düşük tahminlere göre kombinasyonları yapılır. İki sabit bir farklı üçlü kombinasyonda, dörtlü kombinasyonda da üç sabit bir farklı şekilde kombinasyon yapılır. Üyelere gönderilir arkadaşlar. E, onun dışında da burada da sizlere yüksek çıkan ve işte ondan daha düşük olanları da paylaşım yapıyorum. Zaten görüyorsunuz, onlar da kazanç sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bugün için sekiz tane tahminimiz var arkadaşlar. sekiz tane tahmini iki tane sabit bir tane farklı şekilde kombinasyon yapın. Onun dışında ne yapabilirsiniz? Sistem yedi sekiz misli yapabilirsiniz. Eğer yedi tanesi gelirse veya sekiz tanesi gelirse misli olarak yedi tanesini kazanmak için arkadaşlar daha yüksek orandan. Her zaman söylüyorum, bütün ikilileri kullanın arkadaşlar.
İki sabit bir farklı olmak zorunda olduğu için iki tanesini sabit bir tane farklı şekilde kombinasyonunuzu yapın. Peki nasıl yapabilirsiniz? Saat sırasına göre yapabilirsiniz arkadaşlar. iki iki. Onun dışında da tek çift yöntemiyle yapabilirsiniz. Yani iki, dört, altı, sekiz gibi ve bir, üç, beş, yedi gibi arkadaşlar. Bu şekilde de kombinasyon yapabilirsiniz. İki tanesini sabit yapıyorsunuz. Bir tane her zaman farklı oluyor. Bunları yaptıktan sonra ondan sonra arkadaşlar bunları iyi dinleyin. Her zaman bunu söylüyorum sizlere. Daha çok kazanın diye ben bunları sizlere anlatıyorum. Onun dışında bazı arkadaşlar var. Mesela ben üç tane kafama maç yattı. Seçtim hocam. bin lira oynadım. Bir tanesi mesela var. on beş bin lira oynadım. Ben kazandım. on beş bin lira yani buradan oynayıp kazanacağına üye olacaksın. Daha yüksek kazançlara emeğin karşılığı olarak üye olacaksın. Her zaman kazanacaksın. Bunu da ekstra olarak söyleyeyim. Öyle yapıyorsanız da üç tane maça beş yüz bin lira ayrı olarak oynuyorsanız da bu söylediklerimi yapın. Ondan sonra arkadaşlar tek olarak basmak istiyorsanız içinden seçin yapın. Neden bunu söylüyorum? Benim söylediğim gibi daha çok kazanç veriyor arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Uyguladığınız sürece hiçbir zaman kaybetmezsiniz. Bunun dışında e, söyleyeceğim şey, biliyorsunuz ki e, katlama e, üyeliği, işte kare tahmini, olasılık kombinasyon, çılgın oran hariç bütün sistemlerin tamamını artık kasa kontrol yapıyoruz arkadaşlar. Kasa kontrol yönteminde e, biliyorsunuz ki kısaca onu da söyleyeyim. Şimdi bazı kişiler yine anlamayanlar var e, kasa kontrol yöntemini. Arkadaşlar sistem ekledik zaten. Ekrana da ben biliyorsunuz koyuyorum. Ekranda gözüküyor. E, kasa kontrol yöntemini e, istediğiniz maça uygulayabiliyorsunuz. Benim paylaştığım istediğiniz maça uyguluyorsunuz. Bir arkadaş yazmış mesela, hocam işte bir ile yirmi arası sıfır beş işte gol olsa da olmasa da sıfır beş alt alıyoruz veya bir buçuk, bir buçuk alt, yani ikinci gol olmaz seçeneğini alıyoruz. Ben işte üç tane ondan aldım, dört tane ondan aldım, geldi demiş. Şimdi biliyorsunuz ki dün ve evvelsi günde dün bir buçuk üst geldi kasa kontrolümüz. Bir gün önce de sıfır sıfır bitti. on üç yetmiş ile daha erken alan da varmış. on altı orandan alan da varmış. sıfır beş yani sıradaki gol olmaz sıfır sıfır iken e, zaten sıfır sıfır bitti maç. on üç oranla on yedi oran arası kazanç sağlanmış. Şimdi arkadaşlar biraz evvel söylediğim kişi yanlış yapmış. üç tane dört tane gol olmaz seçeneği almış. Bakın arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Kasa kontrol yöntemi bir ile yirmi dakika arası gol olsa da olmasa da ne yapıyorsunuz? Sıradaki gol gol olmaz alıyorsunuz. Normal kasa kontrol yöntemiydi. Örneğin ne kadar aldınız arkadaşlar? Diyelim ki on oranı var. Örnek. iki yüz lira onu aldınız. Ne kadar veriyor arkadaşlar iki yüz liraya?
Ortalama iki yüz T L'ye iki bin lira veriyor. Buraya kadar okey. O dursun orada. Şimdi iki yüz liralık oynadınız ya arkadaşlar. Baştan da oynadığınız ana tahmininiz var. Normal siz sistemi uyguluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ee, sıfır beş alt veya bir buçuk altı aldınız, gol geldi. İlk yarı bir gol olduysa ne yapıyorsunuz? İkinci yarıyı bekliyorsunuz. Dakika yetmiş, gol olana kadar bir buçuk üst yapıyorsunuz. Bu kadar. Buraya kadar. Gol olmadı mı arkadaşlar? sıfır sıfır. Zaten sıfır sıfırınız var. Ana tahmininiz var. Bekliyorsunuz. İlk yarı bitti arkadaşlar. Yine sıfır sıfır. İkinci yarıya ne yapıyorsunuz? bir buçuk üst alıyorsunuz. bir buçuk üst aldıktan sonra yine gol yok. Dakika yetmiş. sıfır beş üst gol olana kadar alıyorsunuz. Ee, baştan aldığınız ana tahmin ne kadar aldınız? Diyelim ki iki yüz ana tahmin aldınız. iki yüz de, e, şey aldınız. sıfır beşe aldınız. Alt veya üst. Arkadaşlar onları kurtaracak ve kazanacak kadar. Atıyorum iki yüz iki yüz, iki yüz elli iki yüz elli veya daha az aldınız yüz yüz. Gol olana kadar kasa kontrolü yapıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yazıyor işte sıfır beş alt ben dört tane aldım, beş tane aldım. Arkadaşlar sıfır beş alt neden yani alıyorsun? bir buçuk alt bir tane sadece dakika yirmiye kadar yazmışım oraya ben. Ekranda da görüyorsunuz, her zaman da söylüyorum. Yani bunu al, alırsanız ikinci yarıya kasa kontrolü neden yapıyorsunuz o zaman? Bir gol gelse yatacaksınız. Yani bu kadar yani mantıksız bir şey söylemenin, yazmanın dört beş kişi yazmış. Yani sıfır beş alt alan bir kişi. Şimdi onun nedeni nedir arkadaşlar? Şimdi sıfır beş alt aldınız veya gol olmaz aldınız. Tekrar kasa kontrol yapıyorsunuz. Mantığı şu. Siz kasa kontrol yaptınız. Ortalama bahisiniz atıyorum bin lira veriyor diyelim ki sıfır beş altı. Maç devam ediyor. sıfır beş üstte siz oynuyorsunuz. Oynadığınız sürece bakın şimdi oynadığınız sürece nasıl olsa sıfır beş altınız var. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. bir buçuk gol olmaz altınız da var. Normal sıradaki gol olmaz ve sıradaki gol olmaz sıfır sıfır diyelim. O da var. Bakın arkadaşlar devam ediyor. Siz ne yapıyorsunuz? bir buçuk üst aldınız. Devam ediyor. sıfır beş üst aldınız. Maçı bitirdiniz. Ne yaptınız? Diyelim ki beş tane de ilk yarıya bahis aldınız yüz T L'den beş yüz T L. Arkadaşlar eğer ki gol olmazsa zaten orada bir bekleyen sizi kazanacağınız bir kuponunuz var. İçiniz rahat. Oynadığınızı da yüzde yüz olarak oynuyorsunuz. Yani gol gelse de kazanacaksınız. Bu nedenle de toplamı, yani oynadığınızın toplamı size ortalama bire üç, yani atıyorum bin liraya üç bin lira gibi bir kazanç sağlıyor. Tabii ki sıfır sıfır biterse veya aynı şekilde sıradaki gol olmaz seçeneği gelirse daha çok veriyor. Dün değil evvelsi günü gibi. Yani beş bin liralık adam on üç yetmiş oran almış mesela.
Bunun gibi arkadaşlar. Yani kasanızda tabii ki e, kasanız ne kadarsa ona göre tabii ki e, bütçenize göre kazanç sağlarsınız. Yani mantık olarak mantığı biraz evvel anlattığım gibi mantığı odur, kayıpsız kazançtır. Hem oradan geliyor hem oradan geliyor. Yani mantık olarak bunu düşündüğünüz sürece hiçbir şekilde arkadaşlar sorun yaşamazsınız. Ben her zaman söylüyorum, önemli olan da yüksek kazançtır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün için toplamda sekiz tane tahminimiz var dedim. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi iki sabit bir farklı şekilde kombinasyon yapabilirsiniz. Ee, aynı şekilde bir üç beş yedi şeklinde çift olarak da iki dört altı şeklinde e, yani tek çift yöntemiyle de kombinasyon yapabilirsiniz. İki sabit bir farklı olacak. Ee, şimdi bununla alakalı bahsettiğim gibi her ikiliyi kullanın. Ondan sonra sistem yedi sekiz yapabilirsiniz. Ve sistem yedi sekizde aynı şekilde eğer yedi tanesi gelirse de misli olarak yedi tanesinin parasını alırsınız. Onun dışında arkadaşlar içinden maç seçecekseniz de, de biraz evvel söylediğim gibi de aynı şekilde üç yüz beş yüz bin oynayacaksanız da bunları söyledikten, yani söylediklerimi yaptıktan sonra yapın. Daha sonra daha çok kazanırsınız. O da ekstra kuponunuz olsun. Beni dinlersiniz, her zaman kazanırsınız. Değerli arkadaşlar, ev sahiplerinden maçları bugün okuyorum. Bugün için sekiz tane tahminimiz var. Ev sahiplerinden hemen sizlere okuyorum. İlk maçımız arkadaşlar Al Bahreyn karşılaşması. Al Bahreyn on sekiz kırk beşte iki buçuk altı arkadaşlar. İkinci tahminimiz Banja Luka karşılaşması. Yine ev sahipleri, hepsi ev sahibinden okuyorum. Banja Luka e, saat on dokuzda arkadaşlar, yedide iki buçuk üst tahmini. Rijeka karşılaşması saat on dokuzda iki buçuk alt tahmini. Valencia karşılaşması arkadaşlar yirmi otuzda iki buçuk alt tahmini. Villarreal karşılaşması arkadaşlar saat yirmi otuz iki buçuk alt tahmini. Luzern karşılaşması arkadaşlar iki buçuk üst yirmi bir otuzda. Sion karşılaşması arkadaşlar yirmi bir otuzda yine iki buçuk alt tahmini. Son karşılaşmada arkadaşlar Everton yirmi bir kırk beş iki buçuk üst tahmini. Bahsettiğim gibi tahminler arkadaşlar o şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Bunun dışında söyleyeceğim şeyler, bazı arkadaşlar yazıyor. İşte hocam maçlarınızı şu yabancı kanalda veriyorlar, şu kanalda veriyorlar. Siz paylaşıyorsunuz, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Arkadaşlar e, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. E, ben daha önceden de söylediğim gibi, her videoda da söylediğim gibi ben herhangi bir maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Ben veri bilimciyim, benim işim matematik. Ben çok farklı, yani hayat üzerine de çok büyük araştırmalar yapıyorum. Bir araştırmacıyım. Bununla alakalı da hani sizlere bu işin üstadları var arkadaşlar. Yani atıyorum spiker diyeyim, işte maç yorumcusu diyeyim. Adamlar ciddi anlamda takımları biliyor, oyuncuları biliyor ve yani Maçlarla ilgili her şeyi biliyor. Ben onlarla, onlarla hiçbir şekilde aşık atamam. Ee, yani onlar başka branşta, ben başka branştayım. Onlar bu işin daha iyi bilen kişiler. Tabii ki ben bunun analiz kısmındayım arkadaşlar. Benim yaptığım, kazandığım, kazanç sistemlerini yaptığım dünyada şu anda başarabilen, yapabilen de yok zaten. O yüzden benim işim farklı, o arkadaşların işi farklı. Hatta e, büyük bir kanaldan, yani bu işin şu anda dünya çapında en fazla üyesi, e, abonesi olan bir kanal var. O kanalın, e, o kanaldan da yazdı, yazdı arkadaş. Mesela dedi ki hocam dedi sizin tahminleri ben yorumlayayım dedi. Hani e, çok mantıklı. Bunu canlı yayında yapmayı düşünüyorum. Abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. on bin kişi olduğunda da zaten canlı yayına da aynı şekilde başlayacağız. Mantıkta e, söylediği çok mantıklı geldi. Örneğin maçları o da inceleyecek. Atıyorum bizim verdiğimiz, yani benim söylediğim, yaptığım, çıkardığım tahminleri o arkadaş yorumlayacak. İşte bu maç, işte takımda şu oynuyor, bu oynuyor, hakemi şu vesaire. Maçı bu, bu şekilde bekliyoruz diye daha güzel bir e, yani düşünce olmuş olacak. Çünkü o arkadaşlar e, maçları e, bütün genel olarak hepsini biliyor. Bu nedenle de her zaman söylediğim gibi herkesin sistemi, herkesin analizi, herkesin düşünceleri farklıdır arkadaşlar. Hiç kimse aynı değildir dünyada. Bu nedenle de e, biraz evvel bahsettiğim gibi e, ben herhangi bir bu işin e, maç e, yorumculuğunda veya vesairesinde değilim. Ben her zaman söylediğim gibi arkadaşlar yirmi bir yıllık ben bu işlerin araştırmasındayım ve dünyada ne kadar e, aklınıza para kazanılacak iş varsa bu şekilde e, hepsinin araştırmasını yapıyorum. Hepsi de var arkadaşlar. İnşallah işte uygulamamız açıldığında, başladığında da e, ona da hayat vereceğiz. Bunlarla alakalı da zaten ben e, bu kanalda inanılmaz büyük kazançlar sağlattım. Ve çoğu şu anda mesela yirmi dokuz tane şu anda genel olarak dünya çapında kanal var. E, benim sistemime üye olup e, devam eden o kanalların da zaten kendi grupları var. Bu gruplarda da zaten maçları yani gruptaki kişilerine veriyorlar. İlk başta mantıksız gelen, daha sonra mantıklı gelen çok kanal oldu dönen. Ee, biz de işte bu kadar grubumuzda mesela birisi yazdı. Adamın yedi bin grubu var. Grubu da e, gördüm, ettim vesaire. Yani e, bu işi e, önemli olan düzgün yapmak arkadaşlar. Kimseyi kaybetmeden. Ben hani nasıl e, benim düşüncem her zaman için e, benim için önemli olan üyelerin kazanmasıdır. Onun dışında benim için önemli olan bir şey yoktur. Ben biliyorsunuz ki tahminleri otomatik geceden gönderiyorum. Onun dışında yüz bin lirada kazansanız, yüz milyonda kazansanız hiçbir şekilde teşekkürler bile e, demenizi istemiyorum. Mesela böyle bir şey var e, bende. E, bazı arkadaşlar diyor hani teşekkürden ne olacak? Arkadaşlar binlerce kişi yorum yaptığı zaman, mesaj attığı zaman ben ben de benimle beraber e, bana yardım eden kişiler de on beş kişi de bunların cevaplarını ve herkese cevap vermeye zaten yetişemez. Bu nedenle de sohbet ortamı da e, oluşmayacağı için e, böyle bu böyle olması daha iyi. Zaten önemli olan kazanmaktır. Kazandıktan sonra zaten biz de kazandığını gördüğümüzde zaten önemli olan benim için sadece şey bu e, şudur. Benim için tek bir şey vardır. Kazandıktan sonra devam etmesi. Kazanıp da arkasını dönüp giden çok oluyor çünkü daha önceden de bahsettiğim gibi. Hayat devam ediyor ve her zaman söylüyorum, önemli olan yüksek kazançtır. Siz kendi sisteminizi yaparsınız, kurarsınız, girersiniz, iki dakika oynarsınız, çıkarsınız. Hayatınız boyunca sisteme devam edersiniz. Bu böyledir ve kendi işinizi kurmak istiyorsanız işinizi kurun. Size bir engel değil. Arkanızı dönüyor, arkanızı döndüğünüzde sistem var. Böyle bir kazanç sağlayan bir sistem var. Tıklayın, oynayın. Kendi hayatınıza, işinize, gücünüze bakın. Önemli olan da zaten budur arkadaşlar. Benim için önemli olan devamlı kişiler. Yani kısa süreli gelip gidenler benim için bir önem arz etmiyor. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ee, bu önemli, biliyorsunuz ki e, kanal ilerledikçe diğer kanalı da e, birleştireceğim. E, o diğer kanaldan zaten herhalde onda heyecanlı tahminler yine değiştireceğiz arkadaşlar. E, o elli bin kişi olan. Diğer bir milyon iki yüz bin kanalı da on bin kişi olunca artık onu da üçüncü kanal yapacağız. Ve onlarla beraber üçünü de aynı anda canlı yayın yapacağız. bir milyon iki yüzlük zaten yabancı bir kanal. Ee, diğer kanalı zaten bir arkadaşımız hediye etti. O kanalı da heyecanlı tahminler olarak değiştireceğiz. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, tekrar söylüyorum, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.